Ne varsa A T V Avrupa ilerinde.
Macera devam ediyor.
Eğer senin de Sofya'nın kaçırılmasında bir parmağın varsa...
Ben niye kaçırayım senin kızını?
Ellerini kaldır, yavaşça bana dön.
Sen beni öldüremezsin Adanalı.
Deneyelim ister misin?
Çünkü eğer beni öldürürsen kızını da öldürmüş olursun.
At silahını, teslim ol!
Yapma, yapma, vurma! Dur Ali! Dur, dur Ali! Yapma! Sofya!
Başın sağ olsun abi.
Dostlar sağ olsun. Allah kimseye evlat acısı vermesin Ali.
Adanalı yepyeni bölümüyle bu akşam A T V'de.
Adanalı, İstanbul böyle kapışma görmedi.
Dizi A T V'de izlenir.